Asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremler 120 bin kilometre karelik bir alanda 14 milyon insanımızın yaşadığı, ülkemizin tarımsal ve sanayi üretiminin yoğun olarak yapıldığı, kadim medeniyetimizin tarihi, kültürel ve turistik bakımdan zenginliklerini barındıran yörelerimizde büyük bir yıkıma neden oldu. Çok geniş bir alanda büyük bir nüfusu çeşitli boyutlarda etkileyen bu büyük felaket sonucunda can kayıpları yaşanmış, şehirlerimiz ve altyapıları, sanayi alanları, tarihi ve doğal zenginlikleri, kırsal yerleşim alanları, sulama, iletişim, ulaşım ve lojistik altyapısı, eğitim ve sağlık kurumları, ibadethaneler ve sosyal donatı alanları büyük zarar görmüştür. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın ilgili tüm kamu kurum ve kuruluşlarının katkıları ile depremin hemen ertesi ayında yayınladığı depremlere ilişkin rapor kapsamında depremin ekonomiye tahmini maliyeti yaklaşık 104 milyar dolar olarak hesaplanmıştır. Depremin ilk anından itibaren acil müdahale kapsamında çok sayıda kamu personeli ve gönüllü vatandaşımız tüm imkanlarını harekete geçirerek deprem bölgesindeki ihtiyaçların karşılanmasına yönelik olarak yoğun bir çaba sarf etmişlerdir. Afetin ilk anından itibaren depremzedelerimize taşınma, kira ve nakdi yardım olarak desteklerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Bu vesileyle bir kez daha depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Depremin ilk anından itibaren fedakarca görev yapan herkese de şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, depremin yaralarını sararken alanında uzman akademisyenlerimizle birlikte yerleşime açılacak alanlarda deprem, heyelan, taşkın, kaya düşmesi ve diğer afet risklerinin tespitini yaptık. Hızla yeni yerleşim yeri seçimi, yıkılan ve ağır hasar gören mevcut yerleşim alanlarının arazi kullanımı ve afet risk durumunu belirledik. Güvenli yerleşim alanları için dirençli şehirler yaklaşımımıza uygun şekilde planlama ve tasarım süreçlerini en detaylı şekilde tamamladık. Depremin en çok etkilediği ve büyük oranda şehir merkezlerinde kalan eski yerleşim alanlarının zeminlerini de detaylı bir şekilde inceledik. Bu bölgelerde fay hattına yakınlık söz konusu olduğunda vatandaşlarımızı da mağdur etmeyecek şekilde imar kısıtlaması, bina yüksekliği ve yoğunluğunda azaltım dahil her türlü kısıtlamayı yaptık. İnşa sürecinde kullanılacak tüm malzemelerin kalitesinden tedarik zinciri ve lojistiğe, inşa sürecini yönetecek kurum ve kuruluşların belirlenmesinden sosyal ve yeşil alanların tespitine kadar her alanda sistemli bir çalışmayı tüm sektör temsilcileri, yerel yönetimler ve bilim insanlarımızla birlikte tamamladık.
Tüm projelerimizi Türkiye Yüzyılı vizyonu ve ülkemizin tüm ulusal ve uluslararası strateji ve politika belgeleri, sektörel projeksiyonları, eylem planları, çevre düzeni, bölge bütünleşik kıyı alanları ve nehir havzası yönetim planları dikkate alarak tasarladık. Şehirlerimizi ovalardan çıkararak yamaçlara doğru uzanacak bir hatta sıvılaşmanın olmadığı ve fay hatlarından uzak alanlara inşa ediyoruz. Kapsayıcı, afetlere duyarlı ve yaşanabilir bir şehirleşmeyle depremden etkilenen tüm şehirlerimizde yaşanabilirliği en yüksek seviyeye çıkaracak kentsel dönüşüm seferberliğiyle afetlere duyarlı ve sıfır atık yönetimiyle yaşanabilir yerleşimler oluşturmayı hedefliyoruz. Bu hedefin gerçekleştirilmesinde bu hafta pazartesi günü Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurduğumuz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ve bu çerçevede meclisimizin gündemine gelmesini beklediğimiz kentsel dönüşümü hızlandırmayı hedefleyen kanun teklifi büyük önem arz etmektedir. Ayrıca deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yerinde dönüşüm taleplerini de belli kriterleri esas alarak karşılıyoruz. Hiçbir afette, hiçbir felakette milletimizi sahipsiz bırakmadığımız gibi deprem bölgesindeki 11 ilimizin altyapısı ve üst yapısıyla yeniden ayağa kaldırılması bu dönemde birinci önceliğimizdir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bildiğiniz üzere 2023 yılı Şubat ayında meydana gelen depremlerde hasar gören bölgelerin yeniden ihyası, imarı ve depremin etkilerinin süratle ortadan kaldırılması ile diğer ödenek ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla Temmuz ayında meclisimizde bir ek bütçe teklifi kabul edildi. 2023 yılı içinde bütçeden 762 milyar lira tutarında deprem harcaması yapılacağını öngördük. 2024 yılı bütçemizde afet risklerinin azaltılması, depremlerin yol açtığı hasarların süratle giderilmesi ve deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçları için 1 trilyon 28 milyar lira kaynak ayırıyoruz. Bu tutarın gayri safi yurt içi hasılaya oranı %2,5 seviyesindedir. Devletimiz tüm yetkilileri ve kurumlarıyla deprem bölgesindeki hayatın süratle normale dönmesi için çalışmalarına aralıksız bir şekilde devam etmektedir. Bu tutarlar deprem hasarlarının rehabilitasyonu için ayırdığımız tutarlar izleyen yıllarda da devam edecektir. Ancak en yoğun harcamamız bu yıl ve gelecek yıl bütçelerindedir. 2025 yılı bütçesinden itibaren bu harcamaların azalan bir seyir içinde devam etmesini bekliyoruz. Bu çerçevede bütçemizin tüm imkanlarını seferber ederek ortaya koyduğumuz deprem harcamaları hariç 2024 yılı bütçe ödeneklerinin ekonomik sınıflandırmaya göre dağılımı ise şu şekildedir.
Personel giderleri için toplam 2 trilyon 865,9 milyar lira. Mal ve hizmet alım giderleri 669,8 milyar lira. Cari transferler 4 trilyon 52,8 milyar lira. Sermaye giderleri 636,5 milyar lira. <clears throat> Borç verme sermaye transferleri 68,1 milyar lira. Borç verme giderleri 298,2 milyar lira. Yedek ödenekler 215,3 milyar lira. Faiz giderleri 1 trilyon 254 milyar liradır. 2024 yılında merkezi yönetim bütçe gelirlerinin 2023 yılı gerçekleşme tahminlerine göre %71,1 artışla 8 trilyon 437,1 milyar liraya, vergi gelirlerinin ise %73,5 oranında artarak 7 trilyon 407,7 milyar liraya ulaşacağını tahmin ediyoruz. Bütçe gelirlerinin alt kalemleri ise şöyledir. Gelir vergisi 1 trilyon 188,9 milyar lira. Kurumlar vergisi 1 trilyon 275,7 milyar lira. Katma değer vergisi 2 trilyon 497,7 milyar lira. Özel tüketim vergisi 1 trilyon 403,9 milyar lira. Diğer vergi gelirleri 1 trilyon 41,5 milyar lira. Vergi dışı gelirler 1 trilyon 29,4 milyar liradır.